Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde doğal ve sağlıklı bir şekilde şeftali reçeli nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Umarım sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman tam kıvamında, tam ayarında garantili bir reçel elde etmiş olacaksınız. Lafı fazla uzatmadan buyurun tarifimize geçelim. Almış olduğumuz 3 kilo şeftaliden bu reçeli oluşturacağız. Almış olduğumuz şeftalileri güzel bir şekilde dış kabuklarını bir su yardımıyla yıkadıktan sonra bu işleme yavaş yavaş devam edeceğiz. Emin olun sizler de bu tarifi yaptığınız zaman kesinlikle katılaşma veya su oranı yüksek bir reçel değil de tam kıvamında, tam ayarında lezzetli bir reçel yapmış olacaksınız arkadaşlar. Yıkamış olduğumuz şeftalilerin tümünün kabuklarının bir bıçak yardımıyla elimizi kesmeden güzel bir şekilde soymamız gerekiyor. Kanalımızda gerçekten çok güzel tarifler var. Göz atmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Tatlıdan tuzluya, ara sıcağından ana yemeğine kadar her türlü tariflerimiz mevcut. Baştan sona hızlandırmadan dikkatli bir şekilde bu reçel yapımını izlerseniz püf noktalarını kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Sırası ve yeri geldiği zaman can alıcı olan püf noktalarını vereceğiz. Çünkü oraları kaçırırsanız gerçekten ya reçeliniz sulu olacak ya da çok katı olacaktır. Aromasıyla dengesini yakalamamız gerekiyor bu tarifin. Yıkayıp ve soymuş olduğumuz şeftalilerimizi bir bıçak yardımıyla yarım ay olacak şekilde doğramamız gerekiyor.
Yaz aylarında bol olan bir mevsimde gerçekten bu reçeli yapmak en güzel hallerden biri. Bütün şeftalilerimizi hepsini aynı ebatta doğrarsak çok güzel bir randıman alacağımızdan emin olabilirsiniz. Yorumlar kısmında kafanıza takılan soruları yazabilirsiniz. Veya sizlerin istemiş olduğu tarifleri yorumlar kısmında yazarsanız sizler için ayrıyeten yapabiliriz. Doğramış olduğumuz şeftalilerimizin bir kısmını bir tencerenin içerisine aktardıktan sonra üzerine bir miktar şeker serpeceğiz arkadaşlar. Ayrıyeten açıklama bölümünde de ne kadar malzeme kullandığımızı yazacağız. Dileyen arkadaşlar da oradan da bakabilir. Toplamda 9 su bardağı toz şeker burada ilave ediyoruz arkadaşlar. Katman katman yavaş yavaş bir miktar şeftali, bir miktar toz şeker içine katıp kat kat katmaya çalışıyoruz bunları. Kat kat katmamızın sebebi arkadaşlar, içerisine su ilave etmiyoruz. Toplamda 3 kilo şeftalimizi doğradıktan sonra üzerine 9 su bardağı toz şekeri ortalara serperek üzerini tamamen kaplayacak şekilde ilave ediyoruz. Kesinlikle su ilave etmiyoruz arkadaşlar. En son burada püf noktalarından bir tanesi içinden çıkarmış olduğumuz şeftali çekirdeklerini 8 veya 10 adet olacak şekilde içerisine katın. Bakın bu gördüğünüz kesinlikle su içerisine ilave etmeden bir gece önceden kapağını kapatıp kendi suyunu kendisi salıverdi. Kesinlikle su katmadık. Ocağa kattığımız zaman ekstradan 2 su bardağı su ilave etmeniz kafi olacaktır. Fazladan su katarsanız randımanlı bir sonuç elde etmezsiniz. Bu kıvamda, bu ayarda yaparsanız garantili bir reçel yapmış olacaksınız. Kaynamaya başlayan reçelimizin üzerinde gördüğünüz gibi köpükler oluşacaktır arkadaşlar. Bu köpükleri bir kaşık veya bir kevir yardımıyla güzel bir şekilde aldıktan sonra kaynamaya devam etsin. Reçelimize püf noktalarımızdan bir tanesi arkadaşlar, bu reçelin kaynarken taşmamasına dikkat edelim. Bu taşmamayı engellemek için de İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave etmemiz gerekiyor. Tereyağı katmamızın nedeni hem parlak görükmesini hem de kaynarken taşmayacaktır. Ekstradan 4-5 adet limon tuzu eklerseniz daha güzel kaliteli bir verim elde edeceksiniz. Limon tuzu da şekerlenmeyi önlüyor arkadaşlar. Limon değil de limon tuzu katarsanız gerçekten şekerlenmeyecektir sizin reçeliniz. Daha uzun süreli saklama garantisi veriyoruz. Bu şekilde köpük köpük olduğu zaman arkadaşlar artık yavaş yavaş reçelimizin son aşamalarına geldiğini alametidir. Bakın bu şekilde artık bir deneme testi yapıyoruz. Biz deneme testi yaparken de bir tabağın içerisine az bir şey kattıktan sonra bu şekilde soğuduktan sonra parmağınızla çizgi çekerseniz bir araya birleşmiyorsa demek ki kıvamı yeterlidir. 40 dakikaya yakın kaynatıyoruz arkadaşlar. Ağır ateşte 40 dakika boyunca kaynadıktan sonra bu kıvamı alıyor. Yani sulu kalmayacaktır kesinlikle. Pişen reçelimizi cam kavanozlara katıp kapaklarını örttükten sonra soğuyunca dilediğiniz köşelerde güzel bir şekilde saklayabilirsiniz. Gerçekten denediğiniz zaman ne kadar güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Her daim bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Kanal kanal gezmenize gerek yok. Bu tarifi yapın, keyfinize bakın. Umarım sizler de güzel sonuçlar elde edersiniz. Lütfen sizlerden ricam yaptığınız zaman nasıl bir sonuçla karşılaştığınızı yorumlar kısmında yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek